Sağ tarafından müptezelin biri diyelim, polis çevirmesinden kaçan geliyor bu arkadaşımıza sağ tarafından vuruyor ve arkadaşı sola doğru yatırıyor. Bunun sebebiyle de bazı parçaları hasar alıyor. Bu hasardan ötürü de haliyle yedek parça gerekiyor. Serviste gittik, şase numarasını vererek görmüş olduğunuz bütün parçaların teminini yaptık. Nedir bu parçalar? Sol arka koltuk altı, sağ arka koltuk altı, sağ basamak, sağ basamak altı grenaj parçası, kafa grenajı, sağ arka ayaklığın olduğu taraf, kafa, yine sağ farın kafa grenajı, sağ ayaklık, yağ filtresi ve kırılan fren maneti takım olarak yedek parçaların tümünü yaklaşık 21.000 lira gibi bir ücrete satın aldık. Yaklaşık 15-16 gün mü sürdü kardeşim bunların gelmesi? 15-16. Yaklaşık 3 hafta diyor. İş günleri de var. Bundan mütevelli bu motorun parçaları siz 3 hafta olarak düşünebilirsiniz. 3 hafta içerisinde tüm bu parçalar geldi. Hani fren manetine, yağ filtresine, basamağına, sağ taraflar, kafa vesaire hepsini aldık. Şimdi motorun sökme işleri var. Bu biraz meşakkatli bir iş. Şimdi hava karardığı için kayıt yapamayacağım. Arkadaş basit bir iş olarak gördü sanırım. Beni bir saatliğine çağırdı. Gelip baktığımda bir saatte olmayacağını söyledim. Şimdi ne yaptım? Bu parçaları sökebilmek için haliyle koltuk altından başlamanız gerekiyor. Koltuğun altını çıkarıyoruz. Burada bir klips var. Burada bir klips var. Bu klipsleri aldıktan sonra burada bir vidası var. Bunlar için de tabii önce buradaki vidalarını sökmemiz gerekecek. Çekmiş olduğum kısmını ben yine sizlerle paylaşacağım. Yani sadece buranın bile sökülmesi için bu parçaların sökülmesi gerekiyor. Kafanın sökülmesi gerekiyor. Aynı zamanda bu göstermiş olduğum parçalara ilave olarak egzoz da değişti. Bunun da değişimini yaptık biz. Bu egzoz da 1 ve 2 parça olarak bu fiyata dahil. Nerede eski egzoz parçaları? Arabaya mı kaldırdın? Heh, kutuda. Yani bu 21.000 liralık parçanın içerisine bu görmüş olduğunuz egzozda, yine bu görmüş olduğunuz grenaj, bir de egzozun uç kısmı. Evet, bunlar hasarlıydı. Tüm bu görmüş olduğunuz parçalar 21.000 lira gibi bir ücreti var. Bu ücrete mukabilde 3 hafta bekleme süresi var. Şimdi motorunu söküyoruz. Çok üzüldüm şu an sizlere nasıl sökülür, nasıl takılır onu gösterecektim aslında. Yani işler biraz sıkıntılı işler. Herkesin bu motoru ellememesini tavsiye ederim. Sadece işi bilenin ellemesi gerekir. Çünkü çok fazla teferruatlı vidaları vesairesi, geçme yerleri.
İncelik isteyen bir iş. Bunu çektiğim kadarını size paylaşacağım. En azından bilgilendirmek istedim kendi grubuma da. Parçaları yok diyenlere gelsin. Parçalarımız var. Şu görmüş olduğunuz tüm parçalarda 21.000 lira. Çok mu? Bence değil. Çünkü sadece bir grenaj parçasını alayım diyorsunuz. 2-3 bin lira gibi bir parça fiyatı var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, basamak 7, kafa 8, egzozun 2 parçası var 10, 2 tane fren maneti var 12, bir de yağ filtresi 13. Ayaklı saydım mı bilmiyorum. 13-14 tane parça 21.000 lira. Yani 3 hafta içerisinde de geldi. Yine grupta konuyla ilgili düşüncelerinizi beni etiketleyerek yazın. Ben de bir an evvel bunu bitirmeye çalışacağım. Karanlık olmasına rağmen kardeşimiz bize yemek ısmarladı sağ olsun. Yemeği yiyelim diyesiye hava tamamen kararacak ve karanlıkta iş yapacağız bakalım. Gruptan da <laughs> yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.